İki deniz gibi olan gözlerimin incilerle dolması için gam toprağını gözüme sürme gibi çekmekteyim. İki deniz gibi olan gözlerim, birisi zahire açılmıştır, birisi batına. Birisi celal diye çırpınır, birisi cemal diye çırpınır. İki deniz gibi olan gözlerim hem zahiri gözetler hem batını gözetler. O gözlerim incilerle dolması için gam toprağını gözüme sürme gibi çekmedeyim. Yani gözün incisi ağlamaktır. Allah için akıtılan gözyaşı, dünyadaki bütün incileri toplasanız ondan kıymetlidir. Allah için akıtılan gözyaşı, dünyayı bırak, bütün varlığın içerisinde bütün en kıymetli taşları toplasanız, madenleri toplasanız ondan da kıymetlidir. O yüzden iki deniz, birisi manadır, birisi maddedir. O zaman o hem manada, hem maddede, hem zahirde, hem batında Allah için ağlamak gerek. Zahir ve batın alemine açılan gözlerime, bakışıma hikmet incileri dolması için gece gündüz ağlamadayım. Gam çekmedeyim. Gamlar görmüş, kederler geçirmiş olan gözlerimi gözyaşıyla yıkamaktayım. Ki hem manaya, hem maddeye, hem zahire, hem batına açılan gözlerim onun güneş gibi gözlerini görsün diye. Halkın onun için döktüğü gözyaşları incidir. Halk onları gözyaşı zanneder. Halkın onun için döktüğü gözyaşları incidir. Halk onu gözyaşı sanır. Ama müminin gözünden akan, aşığın gözünden akan gerçekte manevi bir incidir.
Cenab-ı Hak Kehf suresi ayet 109'da müminleri anlatırken ağlayarak yüzüstü kapanırlar. Kur'an okumak onların saygısını arttırır der. Demek ki müminler Kur'an okunurken ağlarlar, gerçek mümin. Ve Kur'an onların Allah'a karşı olan saygısını, Allah'a karşı olan sevgisini arttırır. O müminler Kur'an okunmasından rahatsız olmazlar. Hatta Kur'an'ı dinlemek farzdır deyip Kur'an-ı Kerim okuyan birisi var ise pür dikkat Kur'an'a yönelirler. Onu dinlerler. Gerçek manada Kur'an'ı dinleyenin bir kimsenin Kur'an'ın manası kalbine gelir. Onun kalbi hangi makamda ise o makamın tefsiri onun kalbine gelir. Çünkü sen hakkıyla iman eder, Allah'a yönelirsen Allah bilmedikleri sana öğretir ayeti kerimesi mucibince Cenab-ı Hak senin gönlüne o ayetin manasını ilham eder. Sufiler için atılmış bir iftira vardır. Hani sufiler çok kitap okumazlar derler. Oysa sufi kitabın özünü satırdan değil sadırdan okur. Sadırdan okur ne demek? Kalpten okur. Ve o sufi onca kitabı okumamasına rağmen ona bir şey sorarsanız o kalbine gelen ilhamla onu cevaplandırır. Veyahut da sufi öyle bir hayret perdesinde durur, o hayret perdesinde vakıf olmadığı, zahiri aklının bilmediği olaylar manzumesini görünce kalbine onların hakikati ve doğrusu gelir. Beriki Hud suresini okur, Hud suresinde Hud kavminin nasıl helak edildiğini okur, Öbürkü Hud suresini okurken helak nasıl olmuş? Kalbi perdesine tecelli eder. Sanki Hud suresindeki Hud kavminin helakını canlı bir şekilde yaşar. Öbürkü okur Musa'nın denizi nasıl geçtiğini ve tefsirlerde ve hadislerde nasıl olduğunu onu okumaya çalışır. Ama öbürkü o hadiseye tefekkür ettiğinde Cenab-ı Hak onun gözünün önüne getirir ve Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un zulmünden nasıl kurtulduğunu canlı bir şekilde yaşayaraktan görür. Öbürkü Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini kitaplardan okur ama öbürkü Sufi gerçek manada Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini kendi gözleriyle görür. Sufi olmayan Yusuf'un başına gelen Aziz'in hanımıyla alakalı iftirayı kitaplardan okur ama Sufi onu kalp perdesinde, kalp aynasında sanki o anda yaşanıyormuş gibi görür. O yüzden Sufi olanlarla olmayanların arasındaki fark budur. Sufiler Allah'ı gözlerinin gördüğü görmediği her şeyden fazla Allah'ı öyle severler, öyle severler, o sevgileriyle kendilerinden geçerler. Ve Cenab-ı Hakk'ın cemaliyle cemalleşirler. Allah onlara sır perdesini kaldırır. Ve Kur'an-ı Kerim okunduğunda o ayeti kerimenin kendi perdesindeki hakikatini görür. Ayet-i kerimenin hakikati değil, kendi perdesinin hakikatini görür. Çünkü kalbi tecelliyatlarda ilmel yakinin hakikati ile aynel yakinin hakikati ile hakkel yakinin hakikati aynı değildir. Aynı zamanda iki tane sufi, ikisi de aynel yakin hakikatte olsalar, ayet-i kerimenin onlara olan tecelliyatı aynı değildir. Çünkü her sufinin kendine göre bir rengi, kendine göre bir yolu vardır. Öyle olunca her ayet-i kerime aynı hakikat perdesinde olan dervişlere aynı şekilde tecelli etmez.
Aynı şekilde tecelli etmediği için ikisinin de manası ayrı olur. O zaman Sufi'nin gönlüne ayet-i kerimenin hakikati tecelli ederken kendi nefis meratibinin ve kalbi meratibinin hakikatini görür. İşte Sufiler Kur'an-ı Kerim okunurken secde ederler. Ayet-i kerimenin hakikatini anlarlar. Anlayınca da ne yaparlar? O Kur'an'a saygıları artar. Gözyaşlarını tutamazlar. Sahabe Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Kur'an-ı Kerim okurken veyahut da sohbet ederken başlarını örterler, hıçkıra hıçkıra ağlarlardı. O işte halkın döktüğü gözyaşı aslında hakikatte ne olmuş oldu? İnci olmuş oldu. Halk onu ne gördü? Halk onu gözyaşı olarak gördü.